Kes ya. Lan ben bu programı acaba üçleme mi yapsam ya? Recep, Şaban, Ramazan. Olay bu. Vallahi güzel fikir. Cemcir, yürü be oğlum.
Canım aynı konuştuğumuz gibi. Ben halledeceğim, sen hiç merak etme, bana bırak, tamam mı?
Az bütçesi falan yüksek olmaz değil mi?
Ha, tam senin istediğin gibi.
Hmm. Hmm. Buyurun Deniz Hanım. Ya yalnız demlik poşet mi kullanıyorsunuz bilmiyorum ama çok yoğun olmuş ya. Acı yani tadı böyle biraz. Buyur, buyur otur. Otur otur buyur otur. Bir de ben sana niye Denizciğim demiyorum ki ya? Madem bir ay beraberiz.
Bir ay derken?
Mübarek Ramazan ayından bahsediyorum ya.
<laughs> Murat işte. <laughs>
Ee, Denizciğim şey mi yapsak diyorum acaba, bu dekoru biraz değiştirsek mi ya? Bunların rengi çok pastel böyle yani. Hani sabah insanlar sıcakta oruç tutuyorlar ya böyle, daralıyorlar tabii haliyle. Akşamları bu renkleri görmesinler yani. Daha cartlak bir renk olsun diyorum Alişan'ın programındaki gibi. Daha floresan tarzı şeyler böyle ha. Ya da ben seni çok daraltmayayım ya, sonuçta beraberiz yani. Haftaya yaparsınız. Bir şey yapmayın yani Deniz.
Haftaya.
İlahi Murat. <laughs> Ee, Muratçım sen birazcık e, Ahmet'le oyna, e, yani oyalan. E, çocuk yalnız kaldı değil mi?
Ee, tabii biz aktör olduğumuz için ezbersiz çıkmamamız lazım. Önceden bir bakalım üzerinden biz geçelim onların. Siz aranızda şey yaparsınız, halledersiniz. Tamam mı?
Ablacığım vallahi orucu bozmayacağını bilsem senin pudranı hüpleteceğim de. İşte. Ha, bu süngerleri de buraya koymuşsunuz üçgen peynir gibi. Ekmek arası götüreceğim şimdi ha.
Kafasını ateş edeceksin ablacığım. O pudrayla ölmez o.
Efendim?
Ne efendim ablacığım ya? Adam zombiye dönmüş, sen hala pudralıyorsun ya. Ya bırak, televizyon doğal bir star görsün ya. Ablacığım sen bizi bir yalnız bırakabilir misin? Lütfen. Hareketleri kes ya, afiyet olsun. Ahmet, iyi misin lan? Ha? Kardeşim, bak on numara beş yıldız program yapmamız lazım. Tamam mı?
Ezan kaçta okunuyor Cemcir?
Oho, ben kime ne anlatıyorum? Oğlum uzaklaştır aklından o düşünceyi. Daha çok var lan.
Alamıyorum aklımı o fikirden Murat. Ne yapayım? Acıktım oğlum.
Ya takma işte, takma, unut.
Selamun aleyküm abiler.
Lan, bunun ne işi var burada? Sadiciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk Murat abi.
Aleykümselam. Beraber geldik. Desteğe ihtiyacım var oğlum. Beni yalnız bırakmayın, sahip çıkın bana. Bir de telefonda duydu.
Ahmet içimdeki yeteneği keşfettim kardeşim.
Bomba gibi bir şey hazırlıyorum programa.
Aklından bile geçirmiyorsun Sadi. Programa programa çıkmıyorsun sen. Yani ben çok ısrar ettim. Arkadaşlarım olmadan ben dedim programa çıkmam dedim. Fakat kadın seni kafaya takmış oğlum. O arkadaşı programından uzak tut dedi.
Nasıl ya? Tanıyor musun beni? İsim ver.
La senin dünyada ismini bilen üç dört tane insan var Sadi. Nereden bilsin kadın ya?
Kanuni'nin kapısını açan adam mı dedi bak, delikanlı gibi.
Yok. Tipi Şegi'ye benziyor deyince ben hemen ayıktım duruma.
İsim vermemiş, o sayılmaz.
Aklımdan bile geçireyim deme Sadi'cim bak. Güvenliği çağırırım, aldırtırırım seni buradan. Madem program artık benim, şey yapma şimdi insanların önünde. Program artık benim diyorum ya. Allah Allah. Anam! Hakan Eratik'i mi çağırsak lan programa? Ha? Dur ben şunu Denizciğimle konuşayım geleyim. Aranızda halledin.
Sakız orucu bozmuyor mu lan?
Bozmaz mı Ahmet? Bozar tabii, ne yaptın ya? Sakın. Aman bak.
Sen oruç değil misin Sadi?
Ben oruç tutamıyorum ya Ahmet. Neden diye soracak olursan belim ameliyatlı. Şimdi böyle mide küçülüyor ya. Bütün ağırlığını öne veriyorsun, bel gidiyor.
Hmm.
Hallederiz onu. No problem. Bu arada ben dışarı molaya çıkacağım. Çakma olan var mı?
Ağzıma sürmem.
Ablacığım sen de mi oruç tutmuyorsun ya?
Ya ben üç buçuk aylık hamileyim. E, oruç tutamıyorum dolayısıyla. Çakmak.
Bende var. Ee, isterseniz birlikte dışarı çıkalım. Hem bir mola vermiş oluruz, hem de süper fikirlerim var, onları anlatırım.
Murat Bey.
Arkadaş sadece ziyarete gelmiş. Konuyla hiçbir alakası yok.
Buyurun.
Benimle ne alakası var lan? Oğlum bunu niye çağırdın lan sen?
Anladığım kadarıyla bir tek oruç tutan ben varım İstanbul'da kardeşim.
Kardeşim konuya odaklan diyorum sana. Allah aşkına Ahmet. Şey mi yapsak lan? Behzatçı'ya konuk olduğumuzda oradaki elemanlardan bir tanesi seni Deniz Yıldızı'nın servis şoförü zannetmişti ya. Ondan mı bahsetsek lan? Ha? Komik olmaz mı?
Bunca emeğimden sonra ikimiz de cehenneme gidersek bana çok yazık olur be kardeşim.
Ahmet'im programa odaklan diyorum sana. Allah aşkına programa çökeceğiz diyorum lan. Ekmek diyorum oğlum. Hatta ne ekmeği? Pide diyorum lan.
Ben bu emeği boşa çıkarmam ama kardeşim. Gerisini getiririm. Haç, sakat, fitne. Alayını yapacağım Allah izin verirse.
Hı hı. Hakan Eratik'le seni hep karıştırıyorlar ya Ahmet. Ondan mı bahsetsek acaba? O da komik olur bak. Denizciğimle konuştum ben, adamı çağırırız gelir dedi.
Hayır iki dakika unutabilsem rahat edeceğim kardeşim. Oruç hep aklımda, anladın mı? Rahat edemiyorum.
Biz bu işi kıvırabilir miyiz lan sence?
Kıvırırız herhalde kardeşim, ne diyeyim? Ne biçim adamsın lan sen? Oruç tutan var, tutmayan var ha.
Şey yapmayalım.
Pötür pötür yiyorsun orada.
Şey yapmayalım Ahmet. Şey yap.
Sen ne iş yapıyorsun? ŞOL cennetin ırmaklar.
Akar Allah deyu deyu.
Fıtı fıtı. Kardeşim kamera asistanıyla görüştüm. Paranın bir gün bile geciktiği olmuyormuş oğlum ya. Tak hesapta.
Yanacaksın Murat Cemcir.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Adamla görüştüm diyorum oğlum. Asistan kimsenin parası gecikmedi abi diyor ya. Gelecek paraya güvendim, kız istedim dedi lan. Parada bir anlaşırsak var ya filmin bütçesinin yarısı çıktı Ahmet.
Yemin. Hepinizin yanacaksın.
Ne yaşıyorsun oğlum sen?
Evet. Evet, Hakan'la konuştum, hallettim. Bir saate kadar burada olur. Yalnız şu sizin uzun boylu arkadaş var ya, onun niyetini pek iyi görmüyorum ben. Programa falan çıkmayacak değil mi?
Aa, ne münasebet yani ortak. Ayıp ediyorsun ya. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya? Öyle bir şey olabilir mi ya? De bana ya.
Ahmetciğim, sen de iyisin değil mi?
Sen cayır cayır yanacaksın. Bu kılıkla iftar programı mı sunuyorsun?
Ne diyorsun?
Beyaz giyme söz olur diyorum. En sevdiğim çizgi filmde. Yanacaksınız hepiniz. Ben hariç alayınız yanacak. Ahmet Kural için iftar vakti. ŞOL CENNETİN IRMAKLARI. Yalnız aşırı derecede sevimli bir şeysin sen.
Ahmet, ne diyorsun lan? Anam, kaşık yine diyaframımı sıkıştırdı. Allah'ım ya Rabbim ne oluyor ya? Deniz Hanım, korkacak bir şey yok. Her şeyi ayarlayacağız. Rahat olun.
Taklit yapıyor değil mi? Komik taklit, mizah.
Kaşık diyaframını sıkıştırdı.
Ne kaşığı?
Çay kaşığı.
Sorun yok ortak, rahat ol.
Üzgünüm Murat Bey. Programı bu şekilde sunamazsınız. Tamam.
Anladım. Hmm, anam Ahmet. Bunların olacağı belliydi zaten Ahmet. Yatacak yerin yok oğlum senin. Yatacak yerin yok.
Murat abi ne oldu?
Sadi, taksi çağır. Doktora gitmemiz lazım.
Ama ben yayında şiirimi okuyacaktım ya. Neyse hadi siz gidin, ben sunarım programı.
Hı?